Elhamdülillah. Meğer yalanlarla gözüm bağlanmış, sözleri gibi aşkı da yalanmış. Niyeti sever görünüp yıkmakmış. Allah'ım, Allah'ım sen gözümü açtın. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ruhumu zalime esir etmekten, bir kalpsizi boş yere sevmekten, kendimi uğruna ziyan etmekten, Allah'ım, Allah'ım sen beni kurtardın. Elhamdülillah, elhamdülillah. Aklım, fikrim, dünyam hep o olmuştu. Aşk diye bana mutsuzluk sunmuştu. Seni anmaktan yar alıkoymuştu. Allah'ım, Allah'ım kendime getirdin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ondan sonra bitmez acılar verdin. Gözyaşı kahırla imtihan ettin. Sonunda şu gönlü huzura erdirdin. Allah'ım, Allah'ım sen hidayet verdin. Elhamdülillah, elhamdülillah. En güvenli yol senin yolunmuş. Seni anan kalpler huzur bulurmuş. Senin sevginden büyük sevgi yokmuş. Allah'ım, Allah'ım yaşatarak anlattın. Elhamdülillah, elhamdülillah. En güvenli yol senin yolunmuş. Seni anan kalpler huzur bulurmuş. Senin sevginden büyük sevgi yokmuş. Allah'ım, Allah'ım yaşatarak anlattın. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.